Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar dün ABD tarafında sanayi üretim verisi geldi. Aylık bazda daralmayı gösteriyordu. Yıllık bazda da beklentinin altında geldi. Hal böyle olunca ABD'nin büyümesiyle ilgili, resesyon beklentisiyle ilgili tereddütler, çekinceler biraz daha fiyatlamaya yansıdı diyebilirim. Pay piyasalarında düşüş söz konusuydu. Nasdaq'ta %1'i aşan. Buna paralel bir şekilde de Bitcoin öncülüğünde kripto varlıklarda da bu düşüş dikkat çekti. 2 gündür zaten Bitcoin arzını azaltıyorlar. Toplamda 4 gündür. Yaklaşık işte bu dün itibariyle, daha doğrusu bugün itibariyle 2081 adetlik bir azaltım söz konusu. Dün ise 2843 adet. Talep tarafına geldiğimizde fiyatla doğru orantılı olarak 52'den 45 seviyesine kadar gevşedi. Opsiyonlara baktığımızda biraz daha putlar artık kendini göstermeye başladı diyebiliriz ama halen kolların ağırlığı söz konusu. Yani yükselme ile ilgili beklentiler biraz daha yüksek. Lakin bugün özelinde baktığımızda 18.000'e kadar opsiyonların yazıldığını aşağı seviyede görüyoruz. Yarına baktığımızda ise arkadaşlar 18.000'li seviyeler, 19.000'li seviyeler, putlar biraz daha ağırlık kazanmış. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar NEO için 138 seviyesi destek, 145 seviyesi direnç. ONE için 0.28 destek, yukarıda 0.32 seviyesi direnci. ONT için 3.35 destek, 3.77 direnç. ROSE'a geldiğimizde 0.7 seviyesi destek, 0,9 direnci. RVN için 0.40 destek, 0.47 direnç. SAND için 12.7 destek, 14 seviyesi direnç. SHIB'e geldiğimizde virgülden sonra 3.021 destek, 22 direnci. SLP için virgülden sonra 0.49 destek, 0.51 direnç. Solana için arkadaşlar 403 seviyesi destek, 500 seviyesi direnç. SXP'ye geldiğimizde 4.35 destek, yukarıda ise 4.98 5 seviyesi direnci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.